Toplamda 4 yılı tamamladım. Yine ilk yapan arkadaşlardan biriyim ben. Bir gün Ordu'da biz de kışın esnaf olduğumuz için yazın fındık ayı oluyor, kışın işlerimiz düşüyor. Farklı bir iş arayışındaydım. Bu arada 5 lisans sahibiyim, 2 ön lisans, 3 lisans sahibiyim. Toplamda 14 yıl ticaret yaptım. Tabii ticaret yaparken riskler ve krizler oldu. Tabii ki battık, kredi kartlarına boğulduk. Bir gün farklı iş arayışındayken Manisa'da Yalçın Bey var, Master liderimiz. Bir gün beni aradı. Ben o zaman il dışlarında bayilikler veriyordum. O da benim bayimdi. Beni Vision Day diye uluslararası tanıtım toplantısına çağırdı. Hatta en yakın zamanda Ocak ayında yine böyle bir etkinlik var. Benim hayatım orada değişti. Hatta davet ettiğim arkadaşlarım da hayatı o şekilde değişti. Distribütör bile değildim. Vision Day'e katıldım. Tabii ki bel fıtığım vardı. Bel fıtığı ile ilgili, bu arada bel fıtığı olanlar zengin oluyor. Onu da söyleyeyim. O gün çok rahatsızdım. Bantı uyguladılar bana. Peşinden eve gittiğimde derin bir uyku uyudum. Çünkü bel fıtığı olanlar bilir, çok ağrı ve sızı çekerler. Gece uyandıkları için de yorgun, halsiz, bitkin oldular. Sabah zinde kaldırmaya başladı. Ertesi gün aynı zindelikte ve çevremdeki ticaret yapan arkadaşlara ürünü tavsiye etmeye başladım. Sonra talepler oluştu. Sonra bir ilçeye gittim. İlçede orada köylülere uygulamaya başladım ve insanlar baktım mutlu oluyor, ilaçları bırakmaya başladı. Peşinden 3. 4. hafta yurt dışında aranmaya başladım. Ve toplamda şu ana kadar 4,5 yılda farklı ülkelere dolaştım. Pandemi döneminde telefonla işi yapmaya başladım. Bu arada telefonla organizasyon büyüten tek liderlerden biri, biraz kopyalaması zor. Yani telefonla görüşme yapmak gerekiyor ama birebir tabii ki daha iyi oluyor. Toplamda ilk ayında yaklaşık olarak 30.000 TL'nin üstünde 2019'da bir rakama ulaştık. Şirket tarafından tavsiye primi yattı. Satışlar hariç. 6 ayda tüm borçlarımı ödedim. Kredi kartlarımı kapattım. İş yerime bir kamp oldu. Bu şekilde akademik kampına katıldım. İlk akademik kampıydı. Orada tamamen hayatım değişti. Döndüğümde nasıl bir vizyona sahip olmuşum ki iş yerimi yanımdaki arkadaşa hiçbir ücret almadan devrettim. Tam zamanlı yaptığım zaman işimiz daha hızlı büyümeye başladı.
Toplam totalde yaklaşık 5.2 milyon rakama ulaştık. Burada amaç şu aslında, işi tabii 4 yıl içinde işi bırakan arkadaşları gördüm. Hatta üst liderlere ulaşmış bir şekilde. Genelde belli bir dönemlerde enerjimiz düşebiliyor. Burada tabii ki sponsorlarınızla konuşun. İşi yapmaya devam ederseniz karşınıza yeni ve değişik liderler çıkabiliyor. Sürdürülebilir olursa geliriniz de bu şekilde artıyor. Bu zamana kadar yaptığımız bütün etkinlikleri, ürün sonuçlarını ben YouTube kanalım var. Oraya yükledim, oradan faydalanabilirsiniz. Tüm eğitimler 2019'dan itibaren ben çektim ve yükledim. Sosyal medyanızda kesinlikle işte yaralar, bereler, böyle görüntüler atmayın. Çünkü kurumsal bir firmayız. Bizden sonra farklı farklı bant firmaları türedi. Türemeye de devam edecek. Çoğu arkadaşlar da One More'dan ayrılıp One More'un vizyonunu kullanmaya çalışıyor ama tutturamıyorlar. Şu an 40'ın üstünde firmadan birkaç firma kaldı. One More uluslararası bir firma. Uluslararası bir firmanın distribütörü olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü burada şirketler direkt aradığı zaman kişiler bayilik alamıyor kesinlikle. Sizden almak zorunda. Ya da ürün almak istediği zaman sizden almak zorunda. Aslında bu firmanın sahibi sizlersiniz. Bu şekilde benimserseniz, bu şekilde yolunuza devam edersiniz. Kesinlikle başarılı olursunuz. Sıkıştığınız zaman sponsorunuza, üst liderlerinizden destek alabilirsiniz. Buraya geldiğiniz için herkese teşekkür ederim. Bırakmayın sadece, devam edin ve en sonunda başarıya ulaşacaksınız. Herkese teşekkür ederim.